Çok yakında bir paylaşım yapmıştım kadınlarla alakalı. Oraya gelen yorumlara istinaden çok küçük bir konuşma yapma ihtiyacı hissettim. Kadın işte yalnız erkeksiz bir yere gidemezmiş. Dini kural değil mi? Diyelim. Buna uymaya çalışıyorsunuz. Fakat kadını itip kakma, kadına kötü davranma, hor davranma konusuna çok riayet etmiyorsunuz. Buradan ne çıkıyor biliyor musunuz? Siz hakikati bilmiyorsunuz. Yani herkes işine gelen kısmını aldığını Allah biliyor. Anlaşamadığımız noktalar buralarda başlıyor. Yani şu, kadın erkek diye ayırmıyor. Hepsinin hakkı, hepsinin değeri Allah'ın indinde aynı. Fakat kadını sanki ikinci sınıfmış gibi göstermeye çalışan bir kesim var. Allah kimliğinde İslam yazanın değil, hakka hakikate uygun davrananın, ona riayet edenin yanındadır. Buna da en uygun örnek Japonya ve depremler. Analiz edin. Japonya kimliğinde İslamiyet yazmıyor. Yani onlar İslam dinine mensup değiller. Ancak çok hakikate riayetli davranıyorlar. Çok adiller. Yaşayışları İslamiyet'e çok uygun. Ve inanın Allah'ın kullarına torpili yok. Kim gerçekse, kim hakikatliyse Allah onun yanında. Ve hakikate uygun davranmadığınızda dine uymuş olmuyorsunuz. Çünkü din hakikat için geliyor.